Kalmadı bu dünyada, göçüp gitti en değerli insanlar. Acımız, neşemiz, sevincimiz. Her şeye rağmen çocukluğumuzda büyüdüğümüz en değerli insanlar. Şimdi yoksunuz, eksik kaldı Yeşilçam. Öksüz kaldı hayallerimiz, öksüz kaldı aşklar. Sizler de ne kadar güzelmiş hayat. Olmuyor usta. Senden gidenler geri gelmiyor. Yetim bıraktılar bizi usta. Son sahneleri bize veda oldu. Gittiler be usta. Bir daha dönmeyeceklerini bilerek geride gözü yaşlı insanlar bırakarak bizleri, sinema dünyasını, Yeşilçam'ı yalnız bırakıp gittiler be usta. Şimdi sen de gittin be usta. Bizleri sensiz bırakıp gittin. Seni o kadar çok özlüyoruz ki anlatamam. Toprağın bol, mekanın cennet olsun. Ustaların ustası Kemal Sunal. Seni saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Saygılarımla Cemil Onur.